Bu fil, yoldan geçen araçları durdurmaya çalıştı, dikkat çekmek için acı dolu sesler çıkararak. Ancak her araç korkuyla hızla geçti, durmak istemedi. Sonunda fil, yakındaki bir tapınağın girişinde diz çöktü. İzleyenleri şaşkına düşürdü. İnsanlar merak etmeye başladı. Acaba yardım mı istiyordu? Dört gün sonra gizem nihayet çözüldü. Fil, yavrusunun düştüğü derin bir çukurun kenarında yatarken bulundu. Günlerce orada kalmış, son gücüyle yavrusunu emzirip koruyarak ayrılmayı reddetmişti. Kurtarıcılar onu kaldırmaya çalıştı. Ancak bitkinlikten bayıldığını fark etti. Anne, yavrusunu yaşatmak için üç gün üç gece yemeden içmeden her şeyini vermişti. Kurtarma ekibi hızla harekete geçti. Onu çamurdan dikkatle çıkardı. Ancak dışarı çıkarıldığında artık nefes almıyordu. Ekip yorulmadan çalıştı. Ona defalarca C P R uygulayarak bu olağanüstü anneyi kurtarmak için elinden geleni yaptı. Sonra mucize gibi çamura bulanmış ama canlı olan yavru fil çukurdan çıkıp annesinin yanına koştu. O yürek burkan anda yavru fil annesini uyandırmaya çalışarak ağlayıp burnunu ona sürtüyordu. Ve birden anne fil kıpırdadı. Tüm olumsuzluklara rağmen anne fil hayata döndü. Oradaki herkesin gözleri yaşlarla doldu. Bu an umut, sevgi ve anne yavru arasındaki kopmaz bağın bir göstergesiydi. Bu hikaye bize annenin sevgisinin sınırsız, yabancıların iyiliğinin ise kader değiştirici olduğunu hatırlatsın.